Sizinle konuşacak ha.
Değil mi?
He tabii canım.
Senin adın ne?
Habib Bulut.
Habib abi. Ne yapıyorsun?
Ha.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür, işte uğraşıyor.
Allah iyilik versin.
He.
Nereden geliyorsun?
Ben mi?
He.
Ben şu şeye gittim, sizin için gittim.
He.
Orhan aradı beni. Çekim yapıyorlar dedi. Seninkini de çekecekler dedi. Vardım. Sizi bulamayınca siz dolanıyormuşsunuz demek ki ben de şuradan geldim şöyle.
He.
He. Koyun için dolandım.
Güzel abi. Bu köyün adı ne?
Ağacın.
Ağacın.
Ağaca in.
Peki niye ağacın demişler abi bu köye?
Buna, buraya mı?
He, buraya.
Ha, bura ağaç varmış da ondan şey kalmış, ağacın kalmış, ağacın demişler.
Ağaç varmış.
He, ağaca in.
Neredeymiş o ağaç?
Onu bilmiyorum işte. Tam detaylı ben ufağım ya, bilemem.
He.
Duyduğumu söylüyorum yani.
Anladım. Sen kaç kardeşsin?
He, öyle. Biz 5.
5 kardeşsiniz.
He.
Nerede kardeşlerin nerede?
Kardeşlerim biri şeyde, Antalya'da, biri İstanbul'da, biri bir biraderim var Sahat.
He.
Benim ufağım, üçüncü. O yurtta kalıyor Kayseri'de. 10 senedir gelmiyor.
He.
Babam da sizlere ömür, anam sizlere ömür işte. Yengem de abim de sonra koştu.
He.
Bizim, şurada bizim amcama düştü. Ben burada kalıyorum.
Kaç hane var şimdi bu köyde, kaç hane var?
Burada şimdi şu oturan hane mi?
He, hane.
12 saydım.
12.
He. Ama yazın çoğalıyor.
12 kişi. Hangi adamlar var burada?
Burada oturanlar mı?
He.
Burada oturanı ben sana sayayım. Bak o yandan başlayayım. Şuradan Mizam bak. Daha bak.
He.
Nurkani Mizam dedik. Muhtarın yanı o.
He.
Oradan o. Zeki Hacı emmi, Zeki dayı. Oradan oğlu Abdurrahman.
He.
Mehmet Öge sizin yeğen.
He. Şöyle çekileyim, güzel cami kamera görsün ha.
Zeki dayı 1. Bir de bizim abi 2. Bir de Şakir 3. Bir de Esoy 4. Bir de Mehmet 5 oradan.
He.
O yandan 5. O yanı bitti. Gelelim şu tarafa.
Bu tarafa dönelim.
Buradan Mustafa. Bir de Mustafa var. Bir de Mustafa var. Hoca var. Ben varım. Başka da yok ya. Bir de şey var. Yakup saymadı. Yakup var. İmdat var şurada bak. Pencere gözüküyor daha. Şu tandırı var. Oraya sonra yaptılar. Daha giden Yakup bak bak.
Yakup mu?
Ha Yakup!
Gel buraya Yakup abi. Yakup abi gel Yakup abi. Nerede bu köy, nereye gitti abi? Köy halkı nereye gitti?
Abi daha koştu.
Nereye göçtü adamlar?
Sonra?
Sorguna.
Ha çoğu sorunda.
Çoğu sorgun.
Ha bak bizim olan bacanağım var gitti.
He.
Şahan vardı belki bilin.
He.
Abim kayne. İşte çalışıyor.
Lambayı şöyle tarafa alalım.
İşte çalışıyor. Ha işte
Tesbihini de verelim. Tesbihiymiş.
normal.
Güzel.
Ha şey diyor. Oğul aldı gitti işte çalışıyor hastanede okudu ya. Ev aldı gitti. Dedesini anasını evini götürdü. Koç gitti.
Şimdi Ağacın köyünde kaç hane var diyorsun? 13 mü?
Şimdi 12 saydım ben.
12 mi saydın?
Ha, ama yazın çoğalıyor tabi. İş zamanı.
Kaç tane oluyor? Yazın kaç tane oluyor?
Yazın bayağı oluyor. Hep bu dağlar hep geri geliyor. Tarlalar var, tabanı var adamın.
Yazın ırgatlar mı geliyorlar buraya?
He bir şeyden sonra gelirler ama bir geliyorlar, gidiyorlar ha.
Ekin ekmeğe geliyorlar, gidiyorlar.
Ekin ektikten sonra işler bitiyor gidiyorlar ha.
He.
Yazın, baharın buradalar, yazın, kışın sorunlu.
Kışın sorgundalar.
Her tarafta var aşağı yukarı.
Çoğunluk sorgunla mı bu köy?
Yok, çoğunluğu İstanbul'da da var.
İstanbul'da da var.
İstanbul'da var, Kırıkkale'de var. Efendime söyleyeyim, bizim Yerköy'de var bir tane oturan. Efendime söyleyeyim, Ankara'da var çoğunluk.
Şu yıkılan evler kimin?
Ha o yıkılan evlerin yerine ev yapıldı. Şura bizim idi.
Yok yok ha şu şeyler diyorum ha.
Bura mı? Ha bura diyorsan bura benim amcamın. Ben oturuyordum ya amcama düştü. Amcam Saraç Mustafa Sorgun'da oturuyor.
Amcana ne derlerdi senin? He.
O kadar.
Yaşıyor mu kendisi?
Yok o kendi yaşıyor. Babam öldü, amcam öldü. O tek başına kendi kalıyor orada. Şu evin sahibi de gitti. Belediyeye gitti emekli Nilüfer.
He.
Kardeşim bir de Ankara'da. Recep vardı şu evin sahibi gitti.
Muhtar nerede?
Muhtar bugün beraber geldik ben saman satmış da.
He.
Samancılara para getirdi, lastiği yaptırmış.
He.
Şirketine tartıştılar lastik hemen.
He.
Para az verildi, 250 dedi. Burada 175 verdi.
He. Şimdi samanın olduğu yerde mi muhtar?
Yok gitti. Ya ben oraya da getirdim, sen git dedi.
Gitti mi?
Onlara da döner getirdi.
He.
Saman bitiyor, malzemelerini götürüyorlar. Ama Amasyalı.
Geri ne zaman gelecek? Gelseydi muhtarı da konuştururduk.
İşte gelmedi, gelmez o.
Gelmez mi?
Sonra kalıyor, gelmiyor, ev orada ya.
He.
Şu evi de o yaptı bak. Taze ev. Çatısını rüzgar attı da biz yaptık bir defa geri.
Anladım.
Ha öyle yani.
Güzel. Güzel.
Ha böyle yani.
Bu köyde hangi lakaplar var abi Ağacın köyünde?
Lahap değil. Ha, adamın ismine Lahap takmak mı diyor.
Lakap takıyorlar ya burada.
Ha benim babama şey derlerdi.
Ne derlerdi?
Kordurak.
Kör durak. Kör müydü?
Abi azıcık gözünde vardı, bende de var baksana.
Hangi gözünde?
Şu gözünde onun, o çocukta bakmamışlar.
Sol gözünde miydi?
Eskiden doktor bilen kim idi?
He.
Ona öylece gözü soğuduğuydu da görüyordu yani.
He. Başka hangi lakaplar var?
Hele
Kör duraktan başka?
Kordura var. Deli yemen derlerdi babama.
Deli yemen.
Deli yemen. Abi deli değil de.
He.
Deli Mustafa derler öldü şu evin sahibi.
He, deli Mustafa.
Oğlu şeyde.
Deli miydi?
Yo adam babayı ne derdiler.
He, baba yiğit'e mi deli diyorlar?
Ha, ha şu Şakir.
He.
Şakir!
Çağır Şakir abi.
Gel gel!
Şakir abi gel Şakir abi.
Gel lan! Gel gel! Gel gel!
Kopa kopa gel kopa kopa.
Buraya gel enişte gel gel! Gel gel gelin lan buraya! Konuşma yapıyor gelin.
Para verecekti.
Para verecek gelin gelin.
Para daha diyorlar.
Para dağıtıyorlar lan! Gel gel!
Şimdi sen konuşunca karşı taraf duyuyor mu buradan?
Ben konuşsam duyar tabi, duyar tabi. Çağırdığımız duyuyor.
Anladım.
Evet, duyuyorlar. O benim eniştem.
Değil mi? Çağır o zaman enişteni.
Enişte!
Ablamı geri alırım gelmezsen de.
Bak bak bizim kızı getiririm gel lan! Gel buraya adam çağırıyor gel! Ulan çekim yapıyor gel koyun soruyor kaç tane ne deyin gel anlatıyorum ben de gel.
Köyü tanıtı yok de.
Koyun tanıyor bunu nasıl dinlerik geri bu.
Dinlersin ben sana gösteririm, sıkıntı yok.
Tamam. Hadi hadi ha geliyor lan.
Kopa kopa geldi, kopa kopa geldi.
Gel gel kop kop. Bilelim bizim yeğen de buradaydı Mehmet de onu da salmazdı ben buradan gitti.
Öyle mi?
Aha telefon çalıyor.
Arabayım bir konuş bakayım.
Arayayım. Dur bakayım.
Kimse çağır da gelsin köyde.
Aha Mehmet. Mehmet! Gel gel çekim yapıyor gel konuşma yapıyorum gel kamera geldi gel. Gel lan gel adam çağırıyor ha biz benim yanındayız.
Gelmeyene ceza kesiyordu.
Bana Mehmet gelmeyene ceza kesiyorlarmış gel.
100 lira para getirecek.
100 lira para getireceğim yoksa gelmiyorsan.
Tamam. Orhan da çekmişler. Orhan dedi bana. Ha. Beni çektiler diyor.
He.
Tamam. Benden başkasını bulamadı. Kimse yok ki orada.
Köyde eşek var mı?
Eşek Yakup da var, o da işaret çekti. Aldıydı. Sığıcıya, sığıcı da gidince ay yetince.
Eşeğiyle bir tur atardık.
He.
Köyün etrafında güzel olur.
He. Gel.
Şu köpek kimin?
Ya bizim koyun ahı gitmiş, ahı kalmış.
Köpek kimin?
Şey geziyor. İşte çağırdığım oğlan ha geliyor.
Kaç köpek var? He mi?
Daha şu gelen kim?
İyi iyi. Kopa kopa geldi.
Aha gel, eli cebinde geliyor bak.
Kopa. Tamam.
Şakir'den mi?
Bilmiyorum ki Şakir'e.
Şakir! Hadi gelin, gelin!
Hepiniz gelin de
Hep gelin, hep konuşma yapacak, gelin. Sana demiyor Mehmet ya, ben şunlara çağırıyorum.
Samancıyı da çağır şu samancıyı.
Saman Yakup! Gel lan!
Gel buraya.
Gel, gel konuşma yapıyor.
Kim o diyor da.
Gel, gel lan, bilmiyor musun şey? Rasim dayımın oğlu lan, kameracı. Esra Rasim dayımın oğlu gel. Bu Hasan'ın yeğeni.
He he. Gel gel gel.
Gelmese gelmesin lan gobel.
Gelmezsen gel.
Gelmese ya işkeleniyor, kameracı geliyor şöyle, koca koyun reklamını yapıyor.
Nazlanıyor, şikarlanıyor ne? He.
Veriyor adam. Aa, geliyor bak çağırıyor. Gördün mü çağır. Gel. Yapıyor hadi ne söylüyor?
Senin adın ne abim?
Ersoy Demir.
Ersoy abi. Nerelisin abim?
Acil.
Ağacın.
Acil diyor.
Ağacın mısın?
Burada doğduk, burada büyüdük.
Ha, ne yapıyorsun köyde? Ne işle uğraşıyorsun abicim?
Valla çiftçiliğiyle uğraşıyor. Bu sene de şu şeye girdik, İşkur'dan.
He.
Şu Şakir Efendi'nin yeri var ya, oraya görevli girdik, orada çalışıyor işte.
Hı. Kaç yaşındasın abim?
53 yaşında.
53 yaşındasın. Peki 50 sene önce bu köyde düğün adetlerinde neler yapılırdı? Suya falan basarlar mıydı böyle?
Valla 50 sene önce <laughs> bilmem de.
40 sene önce söyle çocukluğunda.
40 sene önce olabilir. Suya bastığını bilmiyorum da şey yaparlardı işte. Biz odalara çağırmak için hani günlük bir kişi gezerdi.
Görevlendirir.
Mesela amcamın selam var falan canın hani düğünde falan canın odaya buyur deyin.
He.
Öyle şey yaparlardı. Düğünde işte habe adeti vardı.
He.
O kart.
Ya önce gazı tavuğu yolup götürürlerdi. Bundan sonra tekrar şey yaptılar işte. Canlı olarak götürdüler. O adetler kalktı. Şimdi kart çıktı. Kart da hepsinden iyi oldu yani.
Kart oldu.
Ya kışın ne örüyorsunuz peki? Köyde ne örüyorsunuz kışın?
Ve bu kışın da işte odalarda oturuyor. Zaten kimse kalmadı. Bir oda yanıyor. 3 kişi oluyor akşamları.
He.
Ya orada
He, 3 kişi akşamaca oturuyorsunuz değil mi?
gündüz de oturuyor, akşamda da.
Konuşmadı akşam diyor başka ne olacak?
He. Güzel abicim. Sen kaç kardeşsin?
Biz 6 kardeşiz.
Arazi var mı?
Var.
Kaç dönüm traktör, motor falan var mı?
Valla işte babamla hep babamın adı da 150 dönüm de.
Bu sağla hep beraber 30'ar dönüm düşüyor ya işte adam başı. Ben biraz aldım 70-80 dönüm kendi adıma var. Öyle ondan değer diyor işte.
Peki ağacın ismi nereden gelmiş biliyor musun abi? Niye ağacın demişler bu köye?
Valla bilmiyorum ben annemden duyduğuma göre ağacın değil, ağaca in.
Ağaç mı varmış? Ağaca in varmış.
Yani in varmış in.
Ben yanlış konuştum.
Ağaca in.
He.
İn he.
Karşıda kerkeniz var ya.
He.
Şu kerkenizin, balganızın ille de ağaca inim dermiş.
Hmm.
Annem öyle dedi.
Ondan kalmış ağaç.
Hatta bir de şöyle bir şey var. O kerkenizden burada altın oluk varmış.
Hmm.
Yerin altında süt öndüşleşirlermiş. Yani öyle duyduğumuzu öyle duyduk ama neyse.
Böyle yani.
Öndüşlenme ne oluyor? Süt öndüşlenme dediğin ne oluyor?
Oradan sütü buraya veriyorlar mesela bilmem ölçüyle ötesi günde burada adam da oraya veriyor.
Oradan oraya alırlarmış. Oradan da buraya.
Yani şey yaparlar.
Kaşırır yani.
Yani saati öndüşleşirler dedi.
Öndüşleşilerim.
Şimdi bir helke mesela bugün ben sağdım komşuya verdim.
Ha.
Bak komşu da yarın sağdı. Bir helke kendini bir de kendini bizimkini verdi. İki helke. Sütü mayalarlar, peynir yaparlardı o şekilde.
Anladım.
He. Şimdi kalktı da.
Oldu. Teşekkür ediyoruz da abicim.
He.
İzleyicilere şöyle bir selam gönder abim.
Abi hep bizi sevenlere selam olsun. Eşimize, dostumuza, Türk vatandaşlarına, he.
Kardeşlerine selam gönder. Nerede kardeşlerin?
İstanbul'da, Ankara'da, he. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına tüm selam olsun.
Herkese bu sıramız.
Teşekkür ediyoruz. Abim.
Ben Şakir Demir.
Şakir abi ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun abim?
Vallahi köyde çiftçilik, hayvancılık
He, arazi var.
var.
Kaç dönüm abi?
Babadan 180 dönüm arazi var.
180 dönüm. Ne ekersiniz genellikle?
Orta ekiyorum.
Ne eker biçersiniz?
Buğday, mercimek, nohut.
Geçen sene nasıldı hasılat? İyi miydi?
Hasılat iyiydi de fiyatlar idealdi.
Nasıl iyi değildi?
Ya fiyatlar çok düşüyordu. Geçen sene nohutu 54'e verdik, bu sene 25'e verdik.
Anladım. Peki bayramlar nasıl geçiyor köyde abi?
Bayramlar çocukken güzeldi de şimdi bayram olduğunu.
Niye çocukken güzeldi de ne değişti yani? Küçüklükle şimdi arasında.
Köyde kimse kalmadı ki. Eskiden köylüler gelirdi.
Ne yapıyorsunuz bayram namazında? Kaç kişi oluyor camide?
Bayram namazında camide bayram namazını kılarız, bayramlaşırız. Mezara gideriz. Hoca orada bir Yasin okur.
He.
Ondan sonra herkese
Mezara normalde Arife günleri gitmiyorlar mı ziyarete?
Arife günü herkes kendi gider de bayram camisinde cemaat olarak gidilir.
He. He.
Bayramlaşılır. Oradan sonra da herkes evine dağılır.
Kurban bayramında kaç kişi kurban kesiyor burada abi?
Hemen hemen herkes kesiyor yani. Köyde olan herkes kesiyor hemen hemen.
10-15 tane kesiyor. Payı kime dağıtıyorsunuz?
Vallahi payda kesmeyenlere veriyorlar işte. Kesmeyen bulabilirsek. <laughs>
Kurban kesiyorlar. Hep dağıtma yok.
Yok mu?
O bitti o iş.
Nasıl bitti abim?
Herkes kendi yiyor.
Kendi mi yiyor? O zaman niye kurban kesiyor ki o zaman abim yani?
Vallahi bilmiyorum, ta kurban zamanına kadar elbet bekledi evde.
Yani diyor ki kurbanı kesiyor, dolaba
Ha, dolaba dolduruyor. Kendi için kesiyor demek ki kurbanı.
devir değişti diyorsun yani.
He, değişti tabii ya.
Öbür kurbana kadar yetiyor mu bu?
İlla ki yetiriyor, yemekleri atıyor. Nerede olsa nereden bulacak yetmez.
Sana ne diyorlar bu köyde? Lakabın ne?
Bana keletem derler abi kuyuda.
Kel etem.
Evet.
Niye kel etem demişler sana?
Vallahi bilmiyorum. Alemim vardı o zaman keletem keletem dermiş.
He.
Oradan kaldı bana.
Kaç tane şey var burada böyle lakaplı var? Kel etemden hariç.
Çok canım, lakap çok.
Sen kaç kardeşsin?
3.
Neyle uğraşıyorsun?
Çiftçiliğiyle.
Çiftçiliğiyle.
He.
Arazi çok mu?
Yok, pek de çok yok orası.
O motor yeni mi eski mi?
Yok, motorum yok.
Yok mu?
Yok.
He.
Öyle ki biçiyor.
Güzel abi. Peki bu köyün nesi meşhur abi ağacının?
Bu koyun mu?
He.
Sessizliği meşhur abi, ne başka neye meşhur olacak?
Sessizliği, ıssızlığı, değil mi?
Garip bir koy he.
Garip bir köy.
Baksana şu aşağıdan al yukarıya doğru bak, hiçbirinde bir tane adam yok.
Gitti baksana ya.
He.
Ev var ama
Göç yok ya, göç.
Koca köyde 4 mü 5 mi?
12 12 saattir ya.
11 ev var.
Oturan he 11 ev var.
11 ev var.
He, ona göre hesabını yap işte.
Anladım. Yazın peki kalabalık oluyor mu?
Yazın olur, bir ay kadar kalabalık olur.
Hmm. Kışın arabaşı yapıyorsunuz mu?
Yani ekip yaparız tabii canım.
Sırasıyla mı yapıyorsunuz?
Yok, o evveli de sırayla odada araba yutmak.
Herkes kendine mi yapıyor? Yani he, odada yaparlardı böyle otururlardı.
He. Şimdi yok, herkes kendine göre yapıyor evde. Bir iki tepsi içiyor da.
He, peki buranın bu köyün etrafında hangi köyler var abim?
Bu koyun etrafında Kababel var, Taşpınar var, Dişli var, Garipler var, Kahmalı var.
He.
Yok içmiyorum hep.
Taşpınar,
Anladım. Şey mi, imamınız nereli?
İmam nereliydi la?
Bozman'da, Bozman.
Aktan'ın mı?
Yok, Sorgun'un herhalde.
Sargı Hozman.
Sorguna bağlı mı?
Ha, Sorgun'a bağlı, Bozman.
He.
Anladım.
Yok yok, Sorgun'a bağlı.
Güzel abim, güzel. Güzel. Bu köyün arazilerinin isimleri ne ya abim? Şu tarafa ne diyorlar, bu tarafa?
Şuradan başla Baba Hasan.
Baba Hasan.
Yalnız Mezar.
He.
Almalıdere.
He.
İleri Üç Kuyunun başı. Mezarın ardı.
Taşma yolu.
Taşpınar yolu, Garip yolu.
He.
Şuradan gel Öz yolu.
Öz yolu.
Kahmalı yolu.
Şahmallı yolu.
Şurada Dişli yolu.
Dişli yolu.
Arazi bitti. Aşağı Osman Koca.
He. Güzel abi.
Arazi bitti.
Şöyle izleyicilere bir selam söyle abim.
Abi çok selam söylüyorum hepsine de. Büyüklerin elinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum abi.
Teşekkür ediyoruz abi.